Şimdi burada şunu bahsettik.
Ha bak ben bir şey söylüyordum.
He.
Yarım kaldı. Soru sordum. Hepimize sormuş olayım. Sabri Bey'e de sormuş olayım. 1000 yıllık eğitim tarihimizde kaç yerde Kürt kelimesi geçiyor?
Evet. Hiç.
Geçmez.
İki yerde geçiyor.
Yok. Ses iyi mi arkadaşlar?
Dur.
Bak çok mesaj var. Gıcırtı mıcırtı bilmem ne.
Yok.
Yok değil mi?
İki yerde geçiyor abi.
Aha.
Bir tanesi Sevr Barış Anlaşması'nda Kürtler, tırnak içinde söylüyorum, hain devlet kuracak. Diğeri de ne? Kürt Teali Cemiyeti, zararlı cemiyetler.
Evet. Zarar cemiyeti tabii. Olumsuz yani menfi olarak geçiyor.
Şimdi olmaz.
İki defa geçiyor.
Müsbet hiçbir yerde yok.
Geçmez.
Olmaz olur mu halbuki? Diyorum ya, Anadolu'ya girişimizden bak daha öte bir şey söyleyeyim.
Rezalet ya.
Ya bakan bile Kürt olduğunu söyleyemiyordu ya.
Ben bunu yine TV100'de de söyledim daha önce.
Aynen söyledin.
Bak hatırlayın, resmi tarihi anlatırken denir ki işte Kurtuluş Savaşı'nda Rusya ile anlaştık. Doğu cephesi kapandı. Doğu cephesindeki birlikler Batı cephesine kaydırıldı. Yani benim dedelerim hem Doğu'da savaştı hem Batı'da savaştı.
Tabii. Hem Batı'da tabii. Kazım Karabekir aldı onları getirdi Sakarya'ya.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibiyim. Yani Kürtler olarak ben azınlık değilim.
Evet. Evet. Değilsin tabii.
Beni kimse azınlık göremez. Ben azınlık beni azınlık göreni de ben kabul etmiyorum bu memlekette.
Onurlu kurucu ögesin. O kadar.
Bu kadar. Ben dolayısıyla bu memlekete sahip çıkacağım.
Peki buna kim son verdi Türkiye'de? Kürt'e ben Kürdüm deme özgürlüğünü kim tanıdı?
Recep bak Mustafa abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Recep Tayyip Erdoğan tanıdı.
Ben hangi noktadayım biliyor musun? Biraz önce Rasim abi dedi ya, Kürt milliyetçiliği de yapmıyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Diyarbakır'da her türlü milliyetçiliği ayaklarımızın altına aldık dediği noktadayım.
Zerresi yok.
Buradan bir
Eyvallah.
Çok güzel. Ve Rize'de de
adım ileri gitmiyorum, geri de gitmiyorum.
Hayır, veya Kürt kardeşimin meselesi benim de meselem dediği
söyledi.
Tabii ki bu kadar.
zaman.
Bitti.
Rize'de de bunu söyledi.
Ha ama öte yandan da şunu da söylemek lazım.
Söyledi. Orada milliyetçileri de incitmemek lazım ama daha bir daha demez.
Ama Kürt sorunu bitmiştir demek de doğru değil.
Ha, ama şunu da bak.
Eksikler vardır, noksanlar konuşabiliriz.
Tenkit ederken şunu da etmek lazım.
Tabii ki.
İşte bu bir Kürt sorunudur Mustafa abi.
Tabii.
1000 yıllık tarihimizi biz revize etmiyorsak, eğitim tarihimizi, öğretim tarihimizi diyelim.
O her konuda öyle.
Şimdi bak müfredat konuşuluyor ya. İşte bu önemli bir mesele.
Kürt geçmiyor ya.
Bu önemli bir mesele.
Ya onu bırak. Geçen hafta sen benim
Bu bir Kürt sorunudur.
Ya Kazım Karabekir'in adı geçiyor mu?
bir dakika.
Ya bunlar önemli
Ben o yok, şu an geçiyor. Şu an geçiyor. Sosyal
Şark Cephesi Kumandanı.
meseleler.
medyada ortalığı yıktım. Çan yayınlarımı, Çun yayınlarımı yazmış. Aşağıdaki eserler hangi Türkiye'li romancıya aittir? Bir ortalığı ayağa kaldı Zafer Partililer. Türkiye'li diyemezsin. Çan yayınları özür diledi ve gitti o soruyu hazırlayan öğretmeni attığını ilan etti. Ben dedim ki kardeşim siz delirdiniz mi? Mesela Yaşar Kemal Türkiye'li romancı adam, Türk değilim diyor.
Biz hangi ülkede yaşıyoruz? Bizim ülkemizin
Yılmaz Erdoğan Türkiye'liyim diyor. Türk yani insan
Bak ya bak orada ben biraz farklı
Hayır
kardeşim ama
düşünüyorum
ama bak Mustafa abi, bunun
olmaz.
isterseniz.
gidişatı nereye gider biliyor musun? O zaman yarın öbür gün şunu derler. İnsanlara da bu hakkı vermemek lazım. Türk diye bir şey yok derler. Allah korusun.
Ha işte onu diyeceğim.
Olmaz. Türk de vardır, Kürt de vardır. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin sahipleriyiz.
Tamam ama şu var.
Mehmet Sabri'ye mesela biz Kürt aydını ve Türkiye'li. Türk aydını mı değil.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Türk vatandaş desek ben alınmaması gerektiğini düşünüyorum Mehmet Sabri kardeşimin.
Ama ben bir şey söyleyeceğim.
Yani Türkiye neresidir?
Türkiye'li lafında.
Türklerin yaşadığı yere Türkiye denilir.
Ya peki adamın biri diyorsa ki bana Türk demeyin,
Ben bunu bir ek yapabilir miyim hocam?
Tam Tamam, o kendisi desin Türkiye.
Türkiye'li deyin.
Heh.
Türkiye'liyim demek suç değil canım.
Tek yapabilir miyim?
Ben bir
İşte adamı
Mustafa
şey demedim.
attılar.
abi mesele budur işte.
Hayır, suç değil, suç değil.
İsteyen kendini Türk diye tanımlar, isteyen Türkiye'li diye tanımlar.
Ha.
Mesele budur zaten. Bak.
Ama devletin resmi olarak tanımlaması, anayasa olarak herkes Türktür.
Ya Türk ama işte tabii tabii ben Mehmet Sabri sor. Mehmet Sabriciğim, sen Türk müsün, Türkiye'li misin?
Evet. Ben Türkiye'liyim ve üstüne Türk değilim. Mustafa Hocam'ın söylediği şeye cevap vermek istiyorum. Şimdi şey dedi ya, eğer sana Türk vatandaşı derse bundan gocunur musun? Bu bana Kürt olmamak ya da Kürt dememek için üretilen bir hitap biçimi olduğundan ötürü rahatsız olurum. Yoksa anayasal tanımlama itibariyle değil. Ve işin ilginç tarafı bu konu daha önce hakikaten bunu ifade etmek isterim. Bir arkadaşımla Diyarbakır'da konuştuğumuzda bana dedi ki ya dedi Barometre ne kadar cesur bir program. Rasim abi de çok cesur bir adam dedi. Ben yani özel sohbetlerimizde abi diye hitap ettiğim için ben de evet dedim. Sen cesaretini yani neye dayanarak cesur diyorsun? Diyor, dedi ki eğer sen başka bir programda kendinin Kürt olduğunu söylesen bütün programlarda sana derler ki ama sen anayasaya göre Türk vatandaşısın.